Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz estetik güzellik. Hayır hayır, yanlış anlamayın. Estetik güzellik derken yani güzelliğin önemine değineceğiz. Buyurun başlayalım. Arkadaşlar, Büyük Pedro ile size bir örnek, bir misal vermek istiyorum. Büyük Pedro on yedinci yüzyılda Rusya çarı. Bu arkadaş Avrupa'ya açılıyor. Avrupa'ya bir bakıyor. Aynı bizim ikinci Abdülhamit'in şehzadelik dönemi gibi Avrupa yani birkaç yüzyıl Rusya'nın önünde. Ne yapalım, ne yapalım? Ee, bir takım reformlar uyguluyor. Aynı ikinci Mahmut'taki olduğu gibi Osmanlı'daki, Osmanlı dönemindeki. Bunların da hepsine değineceğiz arkadaşlar. Diyor ki arkadaşlar, birincisi, en önemlisi biz sakallarımızı kesmemiz lazım. İkincisi giyim kuşam. Rusların da kendine özerk <clears throat> bir giyim kuşamları oluyor. Bunu da değiştiriyor ve herkese bir takım olayları şart koşuyor. Tabi burada da birçok kişinin kellesi alınıyor. Çünkü uygulamak istemeyen Slavcı millet, milliyetçiler de var. Zenit Sankt Petersburg olarak tanıdığımız Petersburg şehrini de Avrupa'yı bir şehir yapıyor. Zaten bugün de gördüğünüz zaman e, Moskova olsun, diğer Kazanlar olsun, şunlar bunlar olsun, e, Zenit yani Petersburg çok değişik bir yer alıyor. Yani çok Avrupa'yı gerçekten de bir şehir ve Avrupa'nın sanırım en pahalı şehri. E, bu bir takım reformlardan sonra e, Rusya deniz filosunu da yeniliyor, işte askeriyesini düzenliyor, işte bir takım sanayileri e, de getiriyor Rusya'ya. Tabii o zamanlar e, Çarlık olan Rusya'ya. Ve Rusya on yedinci yüzyıldan itibaren işte on sekizinci on dokuzuncu yüzyılda Avrupa'nın en büyük devleri arasına giriyor. Arkadaşlar biz buradan ne öğreniyoruz? İşte girişte de belirttiğimiz gibi estetik güzellikten bahsetmiştik. Yani dış görünümün öneminden bahsediyoruz. Size ufak başka bir örnek daha vermek istiyorum. Şimdi bebeklerde hepiniz bunun farkına varmışsınızdır. Bebekler kimi yüzlerde daha çok ağlar, kimi yüzlerde daha çok gülümser. Bu herkesin başına gelir. İşte bebek de e, kendince bir estetik arıyor. Yani her bebekte bu genetik olarak vardır. İşte yüzün kare olması veya yuvarlak olması, daha yuvarlak, daha feminin hatları daha çok sever bebekler. Daha kare, daha maskulin olan şahıslardan da daha ürkek olur. Çünkü bebeklerin genlerinde bu böyle aktarıldığı için bebekler de buna karşılık veriyor. Arkadaşlar sizlere birkaç başka örnek daha vermek istiyorum ki konumuz iyicene anlaşılsın. Şimdi estetik güzellik, dış görünümün öneminden bahsediyoruz dediğimiz gibi. Şimdi arkadaşlar Dış görünüm e, çok önemli tabii ki. E, sözsüz iletişim kadar önemlidir e, dış görünüm. E, bunun birçok e, nedenleri var tabii ki. Karşımızdaki insanın güvenilir olup olmadığını anlayabiliriz. İşte cana yakın mı değil mi, işte alçak gönüllü mü, kibirli mi? Bunları giyim, kuşam ve hal ve hareketlerinden çok rahat bir şekilde anlarız arkadaşlar. Ee, sizlere bir örnek daha vereyim. Mahatma Gandhi, sözsüz iletişimin sanırım e, duayeni. Adam e, bir çivi çakmadan, bir silah ateşi atmadan dahi e, Hindistan'ın <clears throat> özerkliğine kadar giden serüvende başrol oynadı. Size bir örnek, son bir örnek daha vereyim arkadaşlar. iki bin sekizde bu biliyorsunuz Amerika'da çok büyük ekonomik kriz oldu. Ve bu krizde bilhassa tabii sanayi çok kötü durumdaydı. Sanayiciler başkanları bir araya toplanıp işte devletten istedikleri, önerdikleri, <clears throat> işte ekonomi nasıl düzenlenebileceği hakkında fikir alışverişi yapmak için bir toplantıya katılmak üzere işte jetlerle özel, özel <clears throat> kusura bakmayın arkadaşlar, biraz rahatsızlığım var. Özel jetlerle e, bu arkadaşlar toplantı alanına gitti. Şimdi soru bu. Ekonomik krizdesiniz ve işverenlerin ve iş alanların hakları orada konuşulması için bir toplantı yapılıyor. Devletten yardım isteyen iş veren arkadaşların jetlerle toplantı alanına gittiği. Sıkıntı bu. Çünkü zaten ekonomik krizdesiniz ama oraya özel jetlerinizle uçuyorsunuz. Bunun dışarıya yansımasını bir düşünebiliyor musunuz? Yani bu çok büyük bir skandal olarak lanse edilmişti iki bin sekizde. İşte insanlar e, işsiz, insanlar kıt kanaat geçinirken bu arkadaşlar jetleriyle, özel jetleriyle uçup işte kilometreler, bin, iki bin kilometre e, özel jetleriyle uçup oradaki alana gelip işte bizim haklarımızı koruyacaklarını söylüyorlar. Yani biraz da e, tabii burada da işte yine estetik, yani dış görünümün başka bir versiyonuyla karşı karşıyayız. Bunlar arkadaşlar hani derler ya şeytan ayrıntıda gizlidir. Bazen ayrıntılar çok önemlidir arkadaşlar. Yani bu ayrıntıdan dolayı Amerika bir iki üç hafta boyunca Amerikan medyası çalkalanmıştı. Arkadaşlar son bir örnek daha vermek istiyorum sizlere. İşte seçimlerden yola çıkarak. Seçimlerde arkadaşlar başkan adaylarının ne dediği çabuk unutulur.
Daha çok dış görünümü nasıldı? İşte aurası nasıldı? Enerjisi nasıldı? Çok mu içine kapanıktı yoksa kendinden çok emin mi konuştu? Yani buna bakılır. Daha doğrusu hafızalarda bu kalır. O yüzden gerçekten de dış görünüm ve sözsüz iletişim dediğimiz konular bir insan için, yani karşımızdaki insanı etkilemek için olmazsa olmaz olan unsurlardandır. Arkadaşlar ilmi mizaçla beraber de bunları harmanlayıp birkaç kelimede ilmi mizaç hakkında verip bugünkü partimizi noktalayalım istiyorum. Şöyle bir gerçek vardır arkadaşlar. Dış görünüm gerçekten de çok önemlidir. Nitekim Osmanlı'da yüzü güzel olanın huyu da güzel olur diye bir deyim vardır. Veya başka bir örnek vermek gerekirse çirkin bir peygamber tarihte hiçbir zaman olmamıştır. İşte Hazreti Yusuf'u hepimiz biliriz. Hazreti İsa da keza öyledir. Hazreti Musa da çok cevval olmasına rağmen çok güzel, yakışıklı e, denilen rivayetler vardır. Ve tabii ki Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kendisine ay yüzlü denmesi, nur yüzlü denmesi, işte girdiği ortamı gerçekten de e, enerjisiyle, aurasıyla aydınlatan bir şahsiyetti denilir. Yani bunlardan yola çıkaraktan ne anlıyoruz? Gerçekten de dış görünümün, güzelliğin önemi. Şimdi illa aa ben güzel değilim, ben çirkinim. Hayır arkadaşlar. Yani illa estetik olarak güzellik değil ama siz anlıyorsunuz benim demek istediğimi. Yani yara bere olmasın. İşte biraz da ilmi mizaçla bunları harmanlayalım istiyorum. Şimdi Osmanlı'da bir terim vardır. Yüzü güzel olanın huyu da güzel olur diye. Nitekim çirkin de bir peygamber olmamıştır tarihte. İşte Hazreti Yusuf'u biliriz, Hazreti İsa'yı biliriz, Hazreti Musa'yı biliriz. Nitekim bizim peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de ay yüzlü denir, nur yüzlü denir. Yani hiçbir peygamber çirkin değildir. Bütün peygamberler gerçekten de Allah'ın tabii ki nuruyla yaratıldığı için bütün peygamberlerin de yüzüne bu güzellik, bu nur yansımıştır. Arkadaşlar son olarak demek istediğim, her şeyin bir orantısı vardır. Yani bu altın oran dediğimiz oran çok önemlidir. İşte ne kıvırcık saçlı çok fazla olması gerekir, ne düz saçlı. Nitekim peygamberler her zaman dalgalı saçlı olmuştur. Veya ne çok uzun boylu olsun isteriz, ne çok kısa boylu olsun isteriz. Bunlar hep verilerdir. Yani hep orta seviye, hep orta makul görülmüştür. İşte uzun boylar saf oluruz deriz ya, ama Hazreti Ömer istisna. İşte kısa boylular da fesat, fitne olur deriz ya, ama Hazreti Ali istisna. Yani buradan da ne anlıyoruz? Aa, bu kısa boylu, bu fesattır. Hayır. İstisnalar arkadaşlar kaideyi bozmaz. Bir dahaki partta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.